On yedinci sözde çok güzel bir yer, kalbi bir yer. Geçen derslerde bir kısmını okumuştuk. Buralara kadar gelmiştik. Buradan böyle devam ederek gideyim yani. Eğer şu fani dünyada beka istiyorsan, istiyor muyuz? Dünya fani ya. İçindekiler de fani. Herkes ölümü tadacak. Herkes değil mi? Kulli şeyin halikun illa veçheh. Her şey fena bulup yok olup gidecek. Cenab-ı Hakk'ı bakan zatı müstesna, Allah müstesna. İstiyor kardeşlerim, insan bu dünyada, fani dünyada beka bulmak istiyor. Çünkü fıtratın ayarlarında ne var? Beka var. Ölüme tahammül edebiliyor musun? Ayrılığı kabul edebiliyor musun? Ölümü sevdiklerin üzerine kondurabiliyor musun? Konduramıyorsun. Eğer şu fani dünyada beka istiyorsan, beka nereden çıkıyor? Fenadan çıkıyor. Allah Allah, cümlenin güzelliğine bak. Beka fenadan çıkıyor. Yani nefsi emmare cihetiyle fena bul ki baki olasın. Nefsi emmare cihetiyle fena bulmak. Eğer bunu becerebilirsen, bunu başarabilirsen, bekanın boyasına boyanırsın, baki olursun. Peki nefsi emmare cihetiyle beka bulmak ne kardeşler? Üstadımız burada üç şeyden bahsediyor. Dünya perestlik esasatı olan cümlelere dikkat. Dünya perestliğin esası. Dünya perestlik, dünyaya taparcasına böyle peşinde koşuyorsun. Taparcasına seviyorsun. Ama bu sevgi altında bir temel var. Bir şeye dayanıyor. Neye dayanıyor? Üstadımız diyor ki ahlak-ı seyyiye, kötü ahlaktan tecerrüt et, sıyrıl. Demek ki insanda, insan nefsi emmare cihetiyle fena bulup baki olmak istiyorsa yapacağı birinci şey, dünya perestliğin esası olan, temeli olan ahlak-ı seyyiyeden tecerrüt edecek. Ne, yani ne, nasıl tecerrüt edeceğim? Ahlak-ı seyyiye ne? Kötü ahlak ne kardeşler? Çok konuşmayacağız mı? Kardeşler, haramdan kaçacaksın. Yalandan kaçacaksın. Zulümden kaçacaksın. Kibirden kaçacaksın. Riyadan, bunlardan sıyrıl diyor bak. Bunların temelinde hep ne vardır? Bir insan niye yalan söyler? Dünya perest olduğu için, dünyevi bir menfaati elden kaçırmayayım diye yalan söyler. Bir insan niye zulmeder?
Dünyevi bir menfaati yakalayayım diye değil mi? Zulmeder. Bir insan niye kibir gösterir kardeşlerim? Niye büyüklenir? Hep dünya perestlik esasatı. Altında ne var? Ahlak-ı seyyiye var. O sufli arzulardan, o kötü ahlaktan ne yapacaksın? Yalandan, dolandan, ikiyüzlülükten, aklına ne gelirse bütün hepsinden sıyrılmaya çalış. Bir bu. Fani ol. İki, daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı mahbubu hakiki yolunda feda et. Daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı. Yani benim dairemde sahip olduğum, malik olduğum, mamelek dediğim ne varsa, Üstadımız diyor ki onları feda et. Ama kimin yolunda? İnsan kimin yolunda malını feda ediyor? Sevdiklerinin yolunda feda ediyor değil mi? Sevdiği yoluna her şeyini feda etmiyor mu? Söze bak. Mahbubu bakinin yolunda. Baki olan sevgilinin yolunda feda et. Feda etmeden, fena etmeden beka bulmuyor. Feda edeceğiz. Feda edersen, mesela nasıl feda edeceğiz? Daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı mahbubu hakiki yolunda feda et. Daire-i malımda, mülkümde. İnsan ne geliyor aklına? Malı geliyor, mülkü geliyor değil mi? Sahip oldukları. Allah yolunda bunları feda edebilirse mahbub baki yolunda bunlar ne oluyormuş kardeşler? Yok olmuyormuş ya. Fena edince, feda edince ne oluyormuş Cesur? Beka buluyormuş. Allah yolunda verdiklerin ne oluyor? Bekaya mazhar oluyor kardeşler. Hatırlayın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani bir koyun kesiyordu. Bak çok güzel bir anlatıyor burayı. Hazreti Ayşe annemiz hepsini dağıtıyor. Şöyle bir but kalmış. Efendimiz geliyor Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ne kaldı geriye? Diyor ki ya Resulallah şu parça kaldı. Diyor hayır. O gitti gidecek birazdan. Gidenler kaldı. Bunu yiyeceğiz birazdan bitecek. Ama Allah yolunda verdiklerin baki olarak alem-i ahirette senin karşına çıkacak mı? Çıkacak. Feda et, fena et. Kardeşlerim ya işin sırrını anlayanlar öyle feda etmiş ki. Abdurrahman bin Avf Hazretleri malını, servetini kaç defa şey yapmıştı, sıfırlamıştı? Yedi defa sıfırlamış kardeşler. Yedi defa. Ben veriyorum o veriyor diyor. Ben veriyorum o veriyor. Allah Allah. En son vefat ettiğinde Hazreti Abdurrahman bin Avf varislerinden uzaktaki bir varise kalan malın miktarına kadar Ümit. Diyor ki elli bin işte koyun, bilmem yirmi bin deve şu kadar arazi kalmıştı. En uzaktaki varise kalan. Allah dünyada da veriyor. Efendimiz diyor aleyhissalatü vesselam vallahi sadaka malı eksiltmez. Sen bir verirsin on verir Allah. Ama bu senin imtihanındır. Üçüncüsü mevcudatın adem nüma akıbetlerini gör. Şimdi bir ne dedik hatırlayan var mı? Burayı alıp kalkacağız zaten. Zihnimiz yorulmasın çok fazla. Ben dünyada faniyim.
Mahlukatın fenasını görüyorum. Kalbim ağlıyor, ruhum ağlıyor. Ne olacak değil mi? Yok olup gidecek miyiz? Beka bulmak istiyor insan. Üstadımız diyor ki, beka bulmak istiyorsan beka fenadan çıkıyor. Ne demek üstadım? Nefs-i emmare cihetiyle fena bul ki baki olasın, beka bulasın. Yani bir, heh, dünya perestliğin esasatı olan o kötü ahlaktan bir sıyrıl. İki, soracağım ha dersin sonunda. İyi alın. İki, Daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı mahbubu hakiki yolunda feda et. Kıy onlara. Beka bulmak istiyorsan fena buldur önce bir. Üç, şimdi kendi nefsimde sıyrıldım kötü ahlaktan. Malımı mülkümü feda ettim. Üçüncü ne olabilir? Ne olabilir? Şöyle düşünün. Kendi nefsimde kötü ahlaktan sıyrıldım. Nefs emmare cihetiyle fena bulacağım ya. Tamam. Birinci basamağı atladım. İkinci basamakta ne var? Malımı mülkümü de feda ettim. Ama sağa sola bakıyorum. Ben feda ettim. Ben nefsimde sıyrıldım ama çok insanlar görüyorum, zenginler. Çok güzeller görüyorum. Kalbim hemen oraya meylediyor mu? Ediyor. Ne diyebilir üstad? Diyor ki mevcudatın adem numa akıbetlerini gör. Çünkü o dünyanın içinde yaşıyorsun. Sırf kendini değil, onların fenasını da gör ki gönlün kalbin kaymasın bir daha. Mevcudatın adem numa akıbetlerini görmek ne demek kardeşlerim? Yani büt- sırf sen değil, bütün varlıklar ademe gidiyor. Sultanların tahtlarına, saltanatlarına bakma. Zamanla yok olup giden değil mi? Böyle hallerine bak. Çok güzel bir ev mi gördün? Onun güzelliğine aldanma, kalp kayar. Kıyamet hengamında şöyle paramparça olmuş değil mi? Yıkılmış halini böyle nazara ver. Kalp kayar kardeşlerim. Çok güzel bir araba mı gördün? Güzel değil de ya. Niye? Fani. Güzel değil, batmakla gayip olan bir mahbub. Fani çünkü. Fena damgasını görün diyor. Allah her mahlukun üzerine bu damgayı vurmuş kardeşler. O damgayı göremezsen yine aldanırsın. Yine talip olursun. Yine aynı acıyı çekersin. La uhibbül afilin diye ağlamaya başlarsın. Dersin evvel öyle geliyor zaten. Kalp ağladı, ruh ağladı diyor yani. Ağlayıcı katreler döktü. Öyle hazindir ki o ağlayan damlalar bile ağladı diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ya acıdan kurtulmak mı istiyorsun? Üzerinde Allah fena damgasını basmış kardeşler. Aynanın karşısına geçtin, kendine bakıyorsun. Ne güzelim ya. Ne yakışıklıyım ya. Neyi göreceğiz?
İnsan kendine de muhabbet besliyor. Çok güzelsem hemen bir çıkayım diyor değil mi dışarı şöyle? Şöyle bir elli sene sonra saçların böyle, hani bazı programlar var koyuyorsun ihtiyarlatıyor. Lan bu ben miyim diyorsun ya. O hali gör. elli sene sonra değil mi ihtiyarlamışsın. Saçlar beyazlamış. Bugün bir kardeş yazmış. Ya diyor ben Abdurrahman Hoca'yı tanıyorum Taşlıbayır'dan. Hocamın saçları simsiyahtı diyor. Bembeyaz olmuş diyor ya. Ya dedim kardeşim böyle. Allah koyuyor. Kaptan kaba koyuyor insanı. Kaptan kaba koyuyor kardeşler. O aynanın karşısında o yüzün buruşmuş, cildin buruşmuş, dişlerin dökülmüş. Kardeşler böyle bakmak lazım. Bakmak lazım ki kalp ne yapsın? Çünkü kalpte ebedi bir muhabbet duygusu var. Ona hakiki mahbubun veremediğin zaman kalp illaki bir şeyi sevecek. Bahçe gibi. Sen oraya marifet tohumlarını atmazsan başkaları oraya başka şeyler dikecek, başka meyveler bitecek orada. Yani. Çalı çırpı bitecek, diken bitecek, ot bitecek. Şimdi çünkü diyor şu dünyada bekaya giden yol nereden gidiyormuş? Fenadan gidiyor kardeşler. Bekaya giden yol fenadan gidiyor. Burada dersi tamamlıyorum. Evet, dersimizi aldık mı? Hocam ben dünyada faniyiz değil mi? Öleceğiz. Beka bulmak istiyoruz mu Ahmet kardeş? İstiyoruz. Ne yapacağız? Bak alıp gidelim ha. Dersi dinledik öyle üç tane şey, üç tane maddeye çalışacağız. Bir, nefsimizdeki o kötü ahlaktan bir sıyrıl diyor. Nasıl sıyrılacağız? Ahlakı en güzel olana tabi olacağız. İnneke le ala hulukin azim dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Sen yüce bir ahlak üzeresin. Onu bir tanıyacağız. Ona tabi olamadığımızdan zaten bütün sıkıntılar. Ona, ona tabi oldukça ne olacağız? Ona döndükçe sadık, güzelleşeceğiz. İki, Üstadımız dedi ki malındaki, mülkündeki eşyayı sat. Allah'a sat. İnna Allah eştera minel müminine enfusahum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Allah karşılığında sana müminlerin malını, canını cenneti vermek suretiyle satın almıştır. Akıllı olanlar satıyor kardeşler. Mevlana Hazretleri'nin bir sözü geldi. Ekin ekecek adam diyor, önce ambarı boşaltacak. Ambarı boşaltırsa sonrasında ne yapar Mehmet'im? Değil mi? Hasılat bol olur, sonra doldurur. Yok, o tohumu ambarda tutarsa, ne güzel demiş ya. Kıyamıyor, ekemiyor. Diyor ki onu kurtçuklara yem edecek. Yem edecek. Kardeşler Allah şu hakikati anlamayı nasip etsin. Az önce Abdullah İbni Ömer bak. Hazreti Nafi diyor ki ben diyor onu çok paralar verip aldığı rahvan de, devesi vardı diyor. Yürüyüşünü çok güzeldi, çok beğenirdi diyor. Şöyle üzerine bindi diyor, biraz yürüdü. Hazreti Ömer'in oğludur bu.
Sonra aşağı indi, deveye baktı. Ben ne yapacak diye beklerken demiş ki Nafi bunu hemen işaretle kurbanlıkların arasına koy. Len tenalul birre hatta tunfiqu mimma tuhibbun diyor Allah. Len tenalul birre, birre ulaşamazsınız. Asla ulaşamazsınız. Bir, Cenab-ı Hakk'ın rızasına, değil mi? Onun cennetine, onun lütfuna, ihsanına, iyiliğe, güzelliğe ulaşamaz. Ne zamana kadar? Hatta tunfigu, infak etmedikçe, mimma tuhibbun, sevdiklerinizden infak etmedikçe. Amel ediyorlar. Neyi seviyorum? Onu veriyorum. Kime veriyorum? Mahbubu bakiye veriyorum. Sonsuz sevgiliye. Hazreti Osman Efendimiz hatırlayın. Medine kıtlık zamanı kardeşlerim ya. Hazreti Osman zengin bir insan. Yüz tane devesi geliyor. Develer de böyle mallarla çakılı. Tabii o kıtlık zamanında insanlar hemen geliyorlar Hazreti Osman Efendimiz'e. Diyorlar ki bunları bize sat. Satmam diyor. İki katını, üç katını, beş katını, on katını satmam diyor ya. Gidiyorlar Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz o zaman halife. Diyorlar ki Osman pazar kızıştırıyor. Kaç katını veriyoruz? Hala vermiyor. Diyor ki Osman'ı çağırın. Diyor ki sen niye vermiyorsun malları buna? Diyor ki daha çok veren var. Ha, tabii Hazreti Ebubekir meseleyi anlıyor ya. Kimmiş diyor o daha çok veren. Ya Ebubekir diyor bunlar yedi katını veriyor, on katını veriyor. Allah yedi yüz katını veriyor. Ben diyor o malları üstündekilerle beraber hepsini diyor Beytülmal'e vakfettim, Allah yolunda infak ettim diyor. O yüz deveyi kestiriyor onları, hepsini etini dağıttırıyor, üstündeki malları da kardeşlerim hepsini infak ediyor Medine'nin ahalisine. Neyin farkında? Akıllı insanlar kardeşler. Biz kıyamıyoruz, tutuyoruz ya. Tutunca zannediyoruz ki kalacak. Kalmayacak. Harcayınca kalacak. İşin sırrı bu. Allah harcayanlardan eylesin kardeşler. Vallahi tutanın elinde kimse bir şey tutamadı. Tutsa değil mi? Nice zenginler geldi geçti şu alemden. O padişahlardan biri kimdi, hangisiydi? Kolunu dışarı çıkarıyormuş ya. Kanuni Süleyman yani. Ebu Suud olmaz diyor öyle şey. Yok yok diyor, çıkarın diyor yani. Eli boş gidiyorum. Hani bir şey yok, bir şey götüremedim ben. Ne götürecek? Önceden yaptıkları gidecek. Gitti, senden önce gitti, seni bekliyor zaten orada. Allah harcayanlardan eylesin kardeşler. Ve mahlukatın üzerindeki fena damgasını görmeyi nasip etsin. Hepsinin üstünde, şimdi buradan çıkacağız. Üstünde nasıl bir arabayı görüyorsun? Hemen markasına, üstündeki neyi arıyorsun? Ama kardeş? Amle Bey, marka ne? Bundan sonraki vazifemiz ne kardeşler?
Ya bak ya.
He?
Araba çöplüğündeki haline bak.
Araba çöplüğündeki haline bakacağız da. Üzerinde o damgayı arayacağız. Allah bir damga vurmuş, fena damgası. O damgayı görmek lazım. Güzel ne görüyorsanız kardeşler, büyük ne görüyorsanız, sizi ne cezbediyorsa hayatınızda.
Eğer onu görürseniz kalp ne yapacak? La uhibbul afilin gınasını çekecek. Değil mi? Dönecek Cenab-ı Hakk'a yönelecek yani. Çok güzel bir yerde böyle hep birbiriyle bağlasak değil mi? Vakitsizlikten muzdaribiz Ahmet abi. Cenab-ı Hak azımızı çok kabul etsin kardeşlerim. Gecemizi mübarek eylesin.